Merhaba arkadaşlar, ÖrenEller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi bu şirin, çok tatlı, çok güzel olan, çok çok kolay olan yapımı çok kolay arkadaşlar. Bu bebek botunun yapımını bugün anlatacağım. İnanın o kadar kolay ki yapımı da. Şöyle üst kısmı ters düz olarak lastik ördüm ve selanikle ördüm arkadaşlar alt kısmını da. İnanın çok çok kolay. Ben e, manken ayağım şu an olmadığı için arkadaşlar ip ve şöyle peçete koydum içine. Şöyle biraz daha e, düzgün e, sizlere gösterebilmek için. Hemen yapımını anlatmak istiyorum. Arkadaşlar videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek verirseniz çok sevinirim. Arkadaşlar kırk ilmekle başlıyorum. Bilmeyenler için nasıl, şiş örgüye nasıl başlanır? Videom kanalımda var arkadaşlar. Videosunu izleyebilirsiniz ve kırk ilmek attıktan sonra şişime şöyle bir tane düğüm atıyorum. Ve şişimin bir tanesini şimdi çıkartıyorum. Ben masada ördüğüm için misinalı şiş kullanıyorum arkadaşlar. Siz istediğiniz şişle de örebilirsiniz. Şimdi ilk ilmeğimi sağ şişime alıyorum ve ipimi öne aldım ve önden şöyle ters örgü örüyorum ve ipim arkada, bir tane düz örüyorum. İpimi öne alıyorum. Ters örgü, ipim arkada, şöyle düz örgü örüyorum. Yani bir ters ve de bir tane de düz olarak sıra sonuna kadar gidiyorum arkadaşlar. Evet, ters ördüm. Şimdi düz örüyorum. Şimdi ters örüyorum. Yani bir ters bir düz olarak sıra sonuna kadar gidiyorum arkadaşlar. Evet, bir ters bir düz örgüyle arkadaşlar sıra sonuna kadar geldim. Arkadaşlar sıfır ve bir yaşa kadar bu bebek botumuzu çocuklar giyebilirler. Esnediği için ben bebe yünü kullanıyorum. Affedersiniz, söylemeyi unuttum, özür dilerim. Ve üç buçuk numara şiş kullanıyorum arkadaşlar. Ve bebe yünü kullanıyorum. Ve ilk ilmeğimi yine ikinci sıradayım. Sağ şişime şöyle aldım. Bakın sırada gelen önce ters örgü. Şimdi bir ters, düzü düz örüyorum. Tersi ters örüyorum. Evet, düzü düz, tersi ters örerek yine sıra sonuna kadar gidiyorum arkadaşlar.
Evet, bakın. Tersi ters, düzü düz örüyorum. Evet, ben şimdi arkadaşlar birkaç sıra ördüm. Şöyle yine sıra sonuna kadar geliyorum. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz ve bir tersle bitirdim. Şimdi bu şekilde arkadaşlar on sekiz sıra oluncaya kadar aynı şekilde devam ediyorum. Bunun içinde bakın şurada V gibi şu düzleri sayalım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Henüz beş sıram olmuş. Bunları sayarak şu buğday gibi arkadaşlar V'ler. Bunlardan on sekiz tane oluncaya kadar yapalım ve döneceğim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle V'leri sayarak bakın şöyle tek tek sayarak on sekiz sırayı tamamladım. Ve şimdi şu Selanik örgüsüne geçiyorum. İlk ilmeğimi yine şöyle ilk ilmeğimi yine örmeden alıyorum arkadaşlar. Ve ikinci ilmeğim ters örgü olduğu için hemen onu yine ters olarak örüyorum. Şimdi arkadaşlar bakın düzü de şuradan değil şu alttan alıyorum. Bakın bir altından alıyorum ve bu ilmeğimi de böyle bıraktım. Tekrar ipimi öne aldım. Tersi ters ördüm. Bakın düzü bir alttan, bir alttaki ilmekten yine düz olarak örüyorum ve bırakıyorum. Yine tersi ters örüyorum. Fakat düzü örerken buradan değil hemen altından, alttaki ilmekten düz olarak örüyorum. Artırma, eksiltme hiçbir şekilde bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Aynı sayı üzerinde bu şekilde yaparak bakın bir alttan şöyle ve hemen ilmeğimi bırakıyorum. Bir ters ve düzü yine alttan örüyorum. Bıraktım. Bir ters, bir düz. Bir ters ördüm. Düzü dediğim gibi arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyorum arkadaşlar. İnanın çok kolay.
Evet, sıra sonuna geldim arkadaşlar. Bakın şöyle iri iri tersleri iri iri şöyle oldu, gördüğünüz gibi diş gibi oldu şöyle arkadaşlar aralarda. Ve yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Hemen ikinci sırada yine ters örgü örüyorum. Ters var çünkü. Yine düzü arkadaşlar bakın buradan değil şu alttan aynı şekilde düzü hep bu şekilde alıyorum. Bakın bir alttaki ilmekten geçiriyorum ve bırakıyorum. Yine alttan alıyorum. Bıraktım. Düz örüyorum, şey, ters örüyorum. Evet, düz örüyorum arkadaşlar. Bu şekilde bırakıyorum. O kadar da zevkli örülüyor ki arkadaşlar. Örmek isteyeceksiniz mutlaka. Yeni doğan bebeklere hediye götürebilirsiniz. Örüp satabilirsiniz arkadaşlar. Muhteşem bir model. Bu şekilde arkadaşlar yine sıra sonuna kadar gidiyorum. Şimdi birkaç sıra ördüm arkadaşlar ben. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle sıra sonuna geliyorum şimdi bakın. Bir alttan alıyorum ve bir ters örüyorum arkadaşlar. Düz örgüde bir alttaki ilmekten örerek ve bir tane de ters örerek sıramı tamamlıyorum. Şöyle hemen göstereyim. Bakın ne kadar iri iri oldu arkadaşlar. Bir saatte örüp bir çift patiği bitirebilirsiniz arkadaşlar. Çok çok kolay yapımı. Dediğim gibi örüp satabilirsiniz de. Bunlardan da arkadaşlar on sekiz sıra lastik örmüştüm. Ve üzerine bakın şu iri V'leri sayarak bir, iki, üç sıra olmuş. Bunlardan da arkadaşlar on dört sıra oluncaya kadar yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle alt tarafı on sekiz sıra yapmıştım. Şunları saydık arkadaşlar, V gibi, şu başak gibi olanları. Bakın şimdi de üst kısmına şöyle göstereyim arkadaşlar. Yine on dört tane oluncaya kadar yaptım. Bakın şöyle şu iri olanlarını sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve sonuncuyla birlikte bakın on dört tane yaptım.
Yani Selanik örgüden de on dört tane yapmış oldum. Şimdi artık kesiyorum. Şöyle ipimi arka taraftan da alabilirsiniz ama ben bu şekilde alıyorum arkadaşlar. İkisini birlikte ilmeklerimin alıp iki ilmeğimi birlikte örüyorum ve sağ şişimdeki ilmeği yine sol şişime aktarıyorum ve yine bir iki ilmeği birlikte alarak ikisini birlikte kesiyorum ve yine sol şişime alıyorum. Çok fazla sıkılaştırmadan yapıyorum arkadaşlar. Taban kısmı olacağı için fazla hani gergin olmaması için biraz çektirsem de çok fazla sıkılaştırma yapmıyorum. Bakın ikisini birlikte yine örüyorum. Bu şekilde arkadaşlar bitirmiş oluyorum artık. Bakın ikisini birlikte böyle sıra sonuna kadar gidiyorum arkadaşlar. İki ilmeği birlikte keserek kesme işlemimi tamamlıyorum. Şimdi son ilmeğimi de kestim arkadaşlar. Şöyle ipimi biraz uzun bırakarak şöyle ipimi kesiyorum ve şimdi arkadaşlar şöyle şişimi bakın şöyle ilmeği uzatarak çıkartıyorum ve ilmeğin içinden şöyle ipimi geçiriyorum ve onu orada düğüm atmış oluyorum arkadaşlar ve ipime iğnemi takıyorum şimdi. Evet. Şöyle büyük bir iğnem var. Evet, şöyle hemen taktım. Şimdi arkadaşlar bakın şu düz kısmı, şu yüksek kısmı içeriye gelecek şekilde bu şekilde katladım. Ve şimdi şuradan değil şu iç kısımdan bakın tek kanadından şöyle geçiriyorum. Tekrar alıyorum. Tekrar aynı yerden şöyle Geçirdim. Şimdi arkadaşlar şöyle almıyorum. Bakın şu kanattan ve bakın şöyle göstereyim. Tek kanatlarından alıyorum. Bakın bir buradan, bir de karşıdaki kanadından. Şöyle balık sırtı gibi zaten. Bakın bir buradan, bir buradan. Çünkü çocuğun ayağını rahatsız etmesin diye ikisinden birlikte şöyle dikmiyorum yani. Rahatsızlık vermesin diye bu şekilde dikiyorum. Bakın tek tek böyle şöyle arkadaşlar sıra sonuna kadar gidiyorum. Evet arkadaşlar şöyle bakın sıramın sonuna geldim. Şu şöyle yine alıyorum ve yine aynı şekilde şöyle küçük bir düğüm atıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şimdi burada isterseniz kesip dönebilirsiniz. Burayı da dikeceğim için ben şöyle aralardan kaydırma yapıyorum arkadaşlar. Yani atlatma yapıyorum pardon. Şöyle iğnemle yürüterek içinden şöyle geçiyorum. Ve herhangi yerlerine batarak bu şekilde geçiyorum arkadaşlar. Kopartmadım ipimi. Ve şimdi ise bakın burada da yine iç kısımdan ve şöyle arkadaşlar her iki taraftan alarak yine aynı şekilde dikişime devam ediyorum. Bakın. Bakın bir buradan bir tane de karşıdan alarak bu şekilde yine devam ediyorum. Bakın bir buradan bir karşıdan. İki tane ilmekten geçiriyorum iğnemi. Bir bendeki parçadan bir de karşıdaki parçanın. Bu şekilde yine arkadaşlar yani buraya kadar yine dikerek geliyorum. Şöyle bir tane daha dikelim. Bakın bir buradan bir de karşıdan alıyorum. Yani ikisini birlikte bu şekilde dikmiyorum. Bu şekilde dikerek buraya kadar yine geliyorum.
Şöyle arkadaşlar, bakın son ilmeklerimi de bu şekilde dikiyorum. Tekrar şöyle karşılıklı alıyorum. Şöyle şöyle sabitliyorum arkadaşlar ama burada ipimi kesmiyorum. Yine iğne ile biraz aşağılara doğru kayıyorum arkadaşlar. Hemen sökülüp açılmasın diye kullandıkça çocuk. Şöyle bu patik arkadaşlar dediğim gibi biraz da esnediği için böyle kesiyorum. Yani bir yaşa kadar da şunu da şöyle kesip arkadaşlar tığımla içeriye alıp şöyle bakın bir yaşa kadar rahat rahat bir şekilde, çok rahat bir şekilde bebeklerimiz, çocuklarımız giyebilir arkadaşlar. Harika bir model, çok kolay bir model. Çok kolaylıkla örüp satabileceğiniz bir model arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle örmek isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.